En başta tutumumu söylüyorum. Diyorum ki ben Allah'ın kitabında hükmü iptal edilmiş, kaldırılmış hiçbir tane ayet yoktur. Ve bu ayetler mahşer sabahına kadar hükümlülüğünü, yükümlülüğünü, geçerliliğini devam ettirecek. Allah'ın kitabı öyle yazboz tahtası değil. Biri yedi yüz elliye çıkartıyor rakamı. Öbürü uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. En sonunda diyor ki beş tane, beş tanedir diyor. Beş tane hükmü kaldırılmış ayet vardır. Bir, bir grup öyle diyor. Bir grup da bunu çok büyük bir maharetmiş gibi yedi yüz elliye çıkartıyor. Biz meseleyi kökten hallediyoruz. Ne diyoruz? Yok. Hiçbir tane hükümsüz ayet yok. Hepsi kendi şartlarında hüküm icra edecek şekilde dizayn edilmiştir. Çünkü Allah'ın kitabı son ilahi kitaptır. Bu kitaptan sonra bir kitap daha gelmeyecek. Önceki ilahi kitaplardaki bazı hükümler unutturulduğu için veya o hükümler silindiği için, kazındığı için, başına bir takım işler geldiği için Allah yeni gönderdiği kitapta o hükümlerin yeniden hayatiyet bulması için hükümler belirlemiş olur. Bunda sakıncalı bir durum yok. Bu anlaşılabilir bir şey. Çünkü kayboldu, silindi, unutturuldu, unutuldu. Unutulanın yeniden hatırlatılmasında garipsenecek bir şey yok. Ama bizim kitabımızı da öbür kitaplar gibi bazı hükümleri unutulan, kaybolan, silinen bir kitapmış gibi tanıtmak hiç doğru bir tanım değil. Biz Kur'an'ın Allah tarafından korunduğuna inanıyoruz. Hicr suresinin dokuzuncu ayeti bize bunu verir. Yüce Allah buyurur ki Estağfirullah, İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Biz, biziz bu zikri indiren elbette biziz ve onun koruyucusu da elbette biziz biz diyor. Allah'ın koruduğunu ilan ettiği bir kitabın bazı ayetlerinin unutturulduğunu söylemek hangi akla hizmettir? Böyle bir kapı açılırsa bu kapıdan kimlerin nasıl gireceğini kim kestirebilir? Bu sıkıntılı bir kabuldür. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Böyle bir yol felaketlerle dolu bir yoldur. Ne yaptılar biliyor musunuz? Bu işi ispatlamak için. Yani nesih denen bir olay var. Kur'an'daki bazı ayetler bazı ayetlerin hükmünü kaldırmıştır iddiasını ispatlamak için mesela demişler ki Hayret edici cümleler şimdi duyacaksınız bakın. Mesela o çok büyük imamlarımızdan biri İmam Suyuti. Mesela biz tefsirle ilgili pek çok şeyi ondan öğrendik. Ama bir insan her konuda doğru söylemek zorunda değil. Bazen hata yapabilir. Bir insanı sorgulanamaz görmek doğru değil. İnsanın sorgulanamazlığı söz konusu olabilir mi? Hata yapabilir. Hata, hata, insanın olduğu yerde hata vardır. İlahi irade o hatayı düzeltmediği sürece insanın hata yapabilirliğini daima gündemde tutmak durumundayız. Allah, peygamberler bile sonra düzeltilecek şekilde hata yapabilmişlerdir. Ama onların farkı vardı bizden. Çok büyük bir farkları vardı. Onlar bir hatayı iki kere hiç yapmadılar. Onlar habire hata yapmadılar ve onlar hataları düzeltilmeden ölmediler. Peygamberlerin masumiyeti budur. Bir hatayı iki kere yapmamak, habire hata yapmamak ve hatası tevbe edil, tevbesi kabul edilmeden ölmemek diye önemli bir farkı vardır peygamberlerin diğer insanlardan. Onlar bile hatasızlıktan uzak değillerse diğer insanların hata yapabilir olduğunu söylemek garip bir şey değildir. yüz tane konudan doksan beşinde isabet eden bir adamın beş tanesinde hata yapabilmesi son derece makuldür, normaldir, anlaşılabilir bir şeydir, insani bir şeydir. Bakın İmam-ı Buhari, İmam-ı Buhari ki hadiste bizim imamımızdır yani. Biz İmam-ı Buhari, Kur'an'dan sonra İmam-ı Buhari'nin kitabını açar okuruz. O kadar itibar ederiz yani. Fakat o bile kendisi kitabında yer verdiği hadislerinin sayısı tekrarlarla beraber yedi bin beş yüz tanedir. Tekrarları çıkarttığımız zaman geriye sayı dört bin kalıyor. dört bin tane hadis var. Veya tekrarlarla beraber yedi bin beş yüz sayı. Fakat biz gene biliyoruz ki İmam-ı Buhari bu yedi bin beş yüz tane rivayeti yüz bin tane rivayetin içinden seçerek kitabını almıştır. Bir iddiaya göre yüz bin, bir iddiaya göre altı yüz bin. Tabi altı yüz bin biraz abartılı gibi geliyor ama yüz bin olabilir.
O yüz bin taneden yedi bin beş yüz tanesini almış. Bu ne demektir? Yani bu son derece düz bir mantıkla düşünelim. yüz bin taneden yedi bin beş yüz tanesini almak ne demektir? doksan iki bin beş yüz tanesini almamak demek değil mi? Almadı. doksan iki bin beş yüz tanesini almadı. Yani yüzde doksan iki buçuğunu almadı. Yüzde yedi buçuğunu aldı. Kendisi şu kadar büyük bir özenle bir takım elemeler yaptı. yedi bin beş yüz tane aldı. Onun almadıklarını bir kısmını İmam-ı Müslim aldı. O ikisinin almadıklarını bir başkası aldı. Canım, insanlar kendi güçleri ne kadarsa çalışmaları da o kadar. Öyle yaparlar. İyi ki de çalışmışlar. İyi ki de o kitapları ortaya koymuşlar. Ya o kitapları yazmasalardı biz ne yapacaktık şimdi? Peygamberimizin Kur'an'ı yaşama biçimini nereden öğrenecektik? Tabii ki onlardan öğrendik. Hepsini rahmetle yad ediyoruz. Ama hiçbir insanı la yüs'el kabul etmiyoruz. Yani sorgulanamaz kabul etmiyoruz. O da hata yapabilir. İşte size bir hata. İmam Suyuti gibi bir alim diyor ki, kitabında naklediyor bize. Diyor ki bu nesih konusuyla alakalı. Güya Hazreti Ayşe demiş ki biz peygamber zamanında sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Ahzab suresini iki yüz ayet okurduk. Osman döneminde bu mevcut hale indi. Mevcut hal ne? yetmiş üç ayet. iki yüz ayet okurduk. Osman döneminde bu indi yetmiş üçe. Bu ne demek şimdi? Bunun ne demek olduğu belli. yüz yirmi yedi tanesi gitti. Yani Kur'an'ın surelerinin bir kısmının yarısı çoğu gitti filan, bu nasıl söylenir ya? Ebu Musa el-Eş'ari demiş ki biz Kur'an'da Sebbeha yusebbihu diye başlayan bazı sureler okurduk. Onlar unutturuldu bize. İki tane ayet kaldı. Ne kaldı? Sebbeha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun setuktebu şehadetuhum ve yus'elun. Bu kaldı diyor. Gerisi gerisi gitti.
Hatta bakın diyor ki bir sahabi, ben bunların olduğuna inanmıyorum. Ama nakledilen bilgiler olduğu için bir meseleyi ispat için kullanılan malzemeleri yadırgadığımı ifade etmek için bunları söylüyorum. Diyor ki bir sahabi güya gelmiş peygamberimize demiş ki ya Resul, peygamberimiz onu çağırmış. Demiş ki yaz şu ayet geldi, bir ayet geldi yaz. Yazdırmış ona o ayeti. Adam ezberlemiş. Gitmiş onu yastığının altına koymuş. Sabah kalkmış. Bakmış ki o ezberlediği ayet hafızasında yok. Unuttu yani. Allah Allah, yeni ezberlemiştik bunu, niye unuttuk diye hemen yastığın altını kaldırmış. Bir bakmış. Bir bakmış ki yazdığı yerden de silinmiş. Orada da yok. Heyecanla hemen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitmiş. Demiş, ya Resulullah, dün yazdırdığın ayeti unuttum. Yazdığım yere baktım, o da silinmiş. Peygamberimiz de demiş ona ki üzülme, o ayet kaldırıldı. Ne o, neye geldi de kaldırıldı? Ne oldu bu bir gecelik? Kime geldi bu? Nasıl kaldırıldı? Niye, neye kaldırılacaktı? Niye geldi? Ne oldu yani bu? Nasıl bu şimdi biz buna nasıl bunu nereye koyacağız yani? Şimdi bunu neye kullanıyorlar biliyor musun? Bak bazı ayetler unutturulmuş olabilir. Hazreti Ayşe demiş ki güya biz evlilikte mahremiyetin meydana gelmesi için en az on emzirme şarttır. Böyle bir ayet okurduk Kur'an'da. Sonra o iki emzirme ayetiyle kaldırıldı. Sonra o da kaldırıldı. Çünkü ikisi, ikisi de yok şimdi. On emzirme de yok, iki emzirme de yok, ikisi de yok. Onlar kaldırıldı. Kim kaldırdı bunu? Ka unutturuldu. Ya be kardeşim, buna unutturuldu dediğin zaman kalkar öbürü de demez mi ki daha neler daha unutturuldu haberiniz yok. İşte dedi bazı mezhepler, Hazreti Ali ile alakalı Kur'an'da iki sure vardı. Osman onları yazmadı. Neymiş bu sureler? Suretün Nureyn ve Suretül Velaye. İki Nur suresi. Biri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biri Hazreti Ali. Ondan bahsediyormuş sure. Öbürü de Suretül Velaye. Hazreti Ali'nin halifeliğini ilan eden sure varmış. Onu Ebu Bekir ve Osman ikisi beraber Ömer'le beraber kafa kafaya verdiler. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn. Haşa ve kella, asla böyle bir şey yapmış değillerdir. Ama bu iftirayı siz Kur'an'da unutturulmuş ayet vardır derseniz o da öyle der işte.
Bugün bugün daha yeni, hepten yeni. Birkaç gün önce televizyonda seyrettim. Daha önce benzerlerini duymuştum ama bu kadar açık ve aleni olanını duymamıştım. Adam diyor ki Kur'an kaç ayettir? Cevap altı bin altı yüz altmış altı. Standart cevap. Biz bu cevabı burada kaç defa yok ettik yani. Böyle bir cevabımız yok bizim. Say bakalım diyor kaç tane? Sayıyorsun çıkmıyor. altı bin iki yüz otuz altı çıkıyor. Besmeleler hariç. Besmeleler dahil altı bin üç yüz kırk sekiz. Hani diyor altı bin altı yüz altmış altı idi? Bak. dört yüz tane ayet yok. Nerede onlar? İşte o Suretün Nureyn ve Suretül Velaye idi onlar diyor. Kaldırdılar o sureleri. İş buraya varıyor. Ben bu tür tehlikeleri nedeniyle nesih olayını, Kur'an'la ilgili nesih olayını zinhar reddediyorum. Ben Allah'ın kitabında unutturulan ya da muhafaza edilemeyen hiçbir ayet olmadığına inanıyorum. Az buçuk bir Kur'an talebesiyim. Bir yirmi yıldır Kur'an'la uğraşıyorum. Her ayetini binlerce kez okumuşumdur ben. Ve ben bu kitabın herhangi bir yerinde, yani şurada şöyle de bir ayet aslında belki de vardı da bunu unuttular mı ne yaptılar diyebileceğim bir şey hiç görmedim. Kur'an'ı tanımayanlar bu iddialara itibar ederler işte. Tanımıyor, bilmiyor ki bu kitabın güzelliğinden haberi yok. Böyle haberi olmayınca bir şeyi ispat etmek için elli dereden su getiriyor. Şimdi bunu niye bu, bu konuyu bugün konuşuyorum? Bu zina ile alakalı bir recim cezası var. Recim. Duydunuz da taşla öldürme cezası. Şimdi bu neymiş bu? Bu şey aslında ayetti. Aynı o demin dediğim gibi. Gitti. Yok. E ne, nereye gitti? Güya Hazreti Ömer demiş ki güya bak. İnsanlar Ömer Allah'ın kitabına ayetler ilave etti demelerinden korkmasaydım bu recim ayetini Kur'an'a yazardım. Bak ne kadar güzel bir cümle, gördün mü şimdi? Demek ki Hazreti Ömer insanlardan korkuyor ama Allah'tan korkmuyor. Yani Allah'ın ayeti olduğunu biliyor ama insanlar yanlış anlarlar diye onu oraya yazmıyor. Kim yazmıyor kim? Hazreti Ömer. Hani Hazreti Osman desen neyse. Hani mülayim bir adamdır falan. O da yapmaz da. Ya bu Hazreti Ömer'in asla yapmayacağı bir şey değil ya. Dünyayı yıkar be Hazreti Ömer. Bir şeyin Allah'ın emri olduğunu bilecek de insanlardan korkup onu oraya yazmayacak ya. Yapma gözünü seveyim.
Sonra daha da durmuyorlar. Bu böyle bir ayet varmış. Hazreti Ayşe'nin yastığının altındaydı. Keçi bunu yedi diyor. Ha, tamam. Yatak odasına keçileri soktu. Şimdi hangi ayetler daha gitti? Şimdi hangi ayetler daha kayboldu diye bir adam sorsa ne diyeceğiz? Biz böyle bir kapı nasıl açarız kardeşim? Biz böyle bir kapıyı nasıl aralarız? Biz bunlarla nasıl uğraşacağız? Elimizde Allah'ın kelamı var. Biricik kitabımız var. Bunu da tartışma konusu yaparsak biz neyi konuşacağız Allah aşkına? Bir konuyu ispat etmek için kitabın bütününü tehlikeye atacak yaklaşımlar kime ne fayda verir? Biz nasıl bunlara prim veririz? Adam Allah'ın bir suça verdiği cezayı yeterli görmüyor. Yani haşa Allah iyi takdir edemedi. Şimdi bunun biraz daha ağırının olması lazım. Yüz değnek sarmıyor adama. Ya adam onu öldürecek yani. Kafaya koymuş. Zina yapan birini öldürecek. Ama ayet var şimdi. Bununla ilgili ayet var. Ne yapacak şimdi bu ayetleri? Bir, bu ayeti bir hayali ayetle neshedecek. Hayali ayet diyorum ben bunlara. Hayali. Tefsirlerde görürsünüz. Metni baki, hükmü mensuh ayetler. Ne demek bu biliyor musunuz? Ayeti var ama hükmü yok. Kaldırıldı. Bir böyle ayetler var. İki, hükmü baki, metni mensuh. Yani hükmü var, kendisi yok. Bu hangisi? Bu işte bu recim ayeti. Ayette nasıl diyeceğiz buna ya? İşte o rivayet veya o, o, o cümle. İkincisi bu. Bir tane daha var. Bu hepten acayip bir şey. Hükmü de yok, metni de yok. E yok yok. Yani bu bunun hiçbir şeysi yok. Bundan niye konuşuyoruz? Olmaz. Nedir bu? Bu da şu. Lev kâne libni Adem'e vadiyani min malin lebtega vadiyen salisen ve lev kâne salisen lebtega rabi'an ve la yemle'u cevfe ibni Adem'e ille turabu. Bu o kadar güzel bir rivayet ki bu. Bu niye kaldırılıyor ben bunu anlamadım. Diyor ki güya Peygamber Allahu Teala yani öyle bir şey demiyor da yani o rivayet, o, o sözün tercümesi şu.
Ademoğlunun iki vadi dolusu altını olsaydı üçüncüyü isterdi. Üç vadi dolusu altını olsaydı dördüncüyü isterdi. Bu Ademoğlunun karnını ancak toprak doldurur. Yalan mı? Doğru. Niye kaldırılıyor? E kaldırıldı işte diyor. Metni de yok, hükmü de yok. Biz şimdi bunlarla yani böyle mi bakacağız Allah'ın kitabına? Bu kitabın demek ki yar, yarısı yok. Hatta Abdullah bin Ömer demiş ki içinizden biriniz ben Kur'an'ın tamamını biliyorum sakın demesin. Çünkü Kur'an'ın çoğu gitti. Allah Allah. Çoğu gitti. Ne kaldı? Kalan bu işte. Bu kadarını biliyorum de. Gerisi yok. Bakın ben bu ve örneğini verdiğim işlerde Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer, Ebu Musa el-Eş'ari ve Hazreti Ayşe. Bak bunların adı geçiyor. Bir de vahiyleri almayan adam olarak Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe, Abdullah bin Ömer ve Ebu Musa el-Eş'ari. Ne çağrıştırıyor size bu isimler? Bu isimler bize Şia'nın bizim değerlerimize nasıl baktığını çağrıştırıyor. Her taraftan vur. Ömer kitaba yazmadı, Ömer'e vur. iki yüzün yüz yirmisini almadı, Osman'a vur. Efendim vahiyleri koruyamadı, keçi yedir, keçiye yedirtti, Ayşe'ye vur. Ebu Musa el-Eş'ari'ye vur, o da hakemlik olayında döneklik yapmıştı, vur. Ve biz bunlara o kadar güzel inandırıldık ki hiç soru sormak yok. Bak kardeşim, bu deminden beri söylediğim o büyük sahabilere nispet edilen hiçbir sözü onlara nispetin doğru olmadığına inanıyorum. Ne Hazreti Ömer o sözü söylemiştir, ne Hazreti Osman o iftirayı yapmıştır, ne de Hazreti Ayşe o söylenenini yapmıştır. Asla inanmıyorum. Ben Allah'ın kitabında hükümsüz hiçbir ayetin bulunmadığına inanıyorum ve Allah'ın ayetlerini herhangi başka bir şeyin iptal edemeyeceğine inanıyorum. Benim genel tutumum bu. Şimdi bu genel tutum duruşumu belirleyeyim, ondan sonra söyleyeceklerim var. Ama ben neshin hiçbir türlüsünü kabul etmiyor değilim. Nesihte kabul ettiğim çeşitler var. Şimdi çünkü dedim ya, bugün çok teknik bir konu ama olsun, olabildiğince anlaşılabilir bir dil kullanmaya çalışıyorum. Nesih genel olarak beş türlüdür. Beş çeşit nesih var.
Beş, beş türdür bu genel olarak. Bir, ayetin ayeti neshi. İşte benim kabul etmediğim nesih bu. Ayet ayeti neshetmiştir. Bir ayetin hükmü bir başka ayetin hükmünü kaldırmıştır. Genel, yani genel olarak meseleyi ortaya koyarken bir nesih türü budur. İkinci nesih türü sünnet Kur'an'ı neshetmiştir. Bazı hadisler bazı ayetlerin hükmünü kaldırabilmiştir. Böyle inanılıyor. Sünnetin Kur'an'ı neshi yani. İkinci tür nesih bu. Ayetin ayeti neshini kabul etmeyen bir adam olarak takdir edersiniz ki rivayetin ayeti neshetmesini zinhar reddederim. Ben bunu asla kabul etmem. Ama bunu kabul edenlerimiz var. Bu iki. Üç. Sünnetin sünneti neshi. Yani Peygamberimiz bir dönem bir şey yapmış, sonraki bir dönem o yaptığından vazgeçmiş. Bu, bu olabilir. Bu neticede ne sakıncası olabilir ki bu? Peygamberimiz bir mahzur, mahzur görerek, bir mahzur görerek bir konuda o mahzurdan dolayı şeyi kay-, kaldırmış olabilir bir süre sonra. Mesela bunun çok çok tipik bildiğimiz bir örneğimiz var. Kabir ziyaretleri. Buyuruyor ki Peygamberimiz, Küntü neheytüküm an ziyaretil kuburi. Sizi kabir ziyaretlerinden yasaklamıştım. Yani kabir ziyaretleri yapmamanızı sizden istemiştim. Çünkü kabirlerle övünmek, onlardan medet ummak gibi bir takım yanlışlıklar yapıyorlardı. Yasaklamıştım. Fezuruha. Artık kabirleri gidin ziyaret edin. Fe inneha tuzekkirukumul ahirete. Çünkü kabir ziyaretleri size ahireti hatırlatır. Bu çok anlaşılabilir bir şey. Peygamberimizin bir hükmünü yine Peygamberimiz tarafından sonradan kaldırılmış olabilir. Bunda bir sakınca yok. Bunun başka örnekleri de var. Bir taneyle yetinelim. Üçüncü nesih türü bu. Dördüncü nesih türü Peygamberimizin sünnetini ayetin neshetmesi. Ayet sünneti kaldırabilir mi? Kaldırır. Tabii kaldırır. Bundan daha doğal ne olabilir? Peygamberimiz vahiy unsuru olmayan kendi içtihadıyla yaptığı işlerde, uygulamalarda bir süre sonra o uygulamalar ondan kaldırılmış olabilir. Mesela, mesela biliyorsunuz işte kıble meselesi. Kudüs'e doğru dönüyordu.
Mescid-i Haram'a dönün emri geldi, o hükmü kaldırdı. Ayet hadisin hükmünü kaldırabilir. Bu ne demek bu? Son derece doğal bir şey. Bunda hiç garipsenecek, yadırganacak bir noktayı hiçbir şekilde yok. Dördüncüsü bu. Bunu da kabul ediyorum. Bak, dört taneden ikisini kabul ediyorum, ikisini etmiyorum. Dört, iki, bir tane daha var. Beş. O da Kur'an'daki bazı hükümlerin geçmiş şeriatlerdeki bazı hükümleri kaldırması. Kur'an'daki bazı hükümlerin önceki şeriatlerdeki bazı hükümleri kaldırması, değiştirmesi. Olur mu? Olur. Nasıl olur? Bal gibi olur. Çünkü yani hayatın binlerce yıllık bir süreçte hukuki düzenlemelerde, cezai müeyyidelerde, yani sosyal hayatın dinamiklerini ortaya koyma noktasında şartlar çok büyük bir değişiklik meydana getirince hükümlerde çok küçük değişiklikler olabilir. Ne mesela ne olur? Ne olmuştur mesela? Tabi gene çok sık verilen bir örnek var. O örneği de kabul etmiyorum ben ama
Şarap
Hazreti Adem'in iki çocuğunun birbiriyle çaprazlama, nikahlaması sonra kaldırılmıştır diğer şeriatlerde. Yani ilk insanların çocuklarının evlenmesi çapraz e, ikizlerin birbiriyle evlenmesi şeklinde vardı. Sonra bu kaldırıldı. Peki o var mıydı? Ben o vardı diyenler gibi düşünmüyorum. O, o zaman da yoktu aslında. Orada da farklı şeyler düşünüyorum. Ama verilen örneklerden biri bu. Bir diğeri ise kısas. Adam öldürmeye verilen ceza. Adam öldürmeye verilen ceza Tevrat'ta hem kısas hem diyet idi. İncil'de bu sadece diyete dönüştürüldü. Kur'an'da adam öldürmenin cezası ya kısas ya diyet. Ya kısas ya diyet. Ama diyet daha öne çıkartılmış bir cezai müeyyide olarak önümüzde duruyor. Veya İsrailoğullarının hayvanların iç yağlarını yememeleri gibi bir tutumları vardı. Allahu Teala o hükmü Kur'an'da kaldırmıştır. Araf suresi, En'am suresinde anlatıyor onu. Şeriatleri arasında, şeriatler arasında bazı hükümlerde değişiklik olabilmesi noktasında bir nesih kurumuna ben de inanıyorum.
Ama arada binler yıl var ve onların unutturulmuşluğu söz konusu olabilir. Bize doğru aktarılmamışlığı söz konusu olabilir. Bir unutmanın, bir önemli mazeretin bir sonraki risalette yeniden düzene kavuşturulması anlamında hukuki düzenlemelerde, sosyal hayata dair düzenlemelerde bazı hüküm değişikliklerinin olabileceği kanaatini taşıyorum. Beş taneden üç tanesini kabul ediyorum. İki tanesini kabul etmiyorum ama yetmiyor bu millete. Beşte üçünü kabul eden adam çoğunu kabul eden adam değil mi? Yüzde altmışını kabul ediyorum. Olmaz. Hep onun gibi düşüneceksin ki ancak ancak kabul edilesin, yoksa kabul etmiyor adam.